Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle e, o bahsettiğim promo kod videosu çekiyorum. Arkadaşlar ama e, promo kodun yanında da bir tane daha bir şey göstereceğim size. Şu an arkadaşlar bu benim hesabım. Gördüğünüz gibi telefon kapandı arkadaşlar, bir dakika. Abi bir dakika, ben Roblox'a geliyorum. Heh. Gördüğünüz gibi arkadaşlar adım artık troll feyo Y T sıfır altı alt tire. Arkadaşlar şimdi adımı nasıl mı değiştirdim? Hem onu göstereceğim hem de promo kod videosu çekeceğiz. Arkadaşlar şimdi şu üç noktalı yer var ya, o üç noktalı yere basıyoruz. Buradan hemen settings'e geliyoruz. Settings'e basıyoruz. Buna şurada account info diyor ya en üstteki. Ona basıyoruz. Sonra da e, şimdi bekleyelim. Aynen. Bakın şuradaki kalem işaretine basarak e, adınızı değiştirebilirsiniz. E, istediğiniz adı yapabilirsiniz yani. Şimdi hemen promo kod da geçelim arkadaşlar. Şöyle ee, arkadaşlar mobilde o promo kod yerine nasıl gidilir? Arkadaşlar onun için zaten önceki e, Roblox videomda göstermiştim. Help'e tıklıyoruz. Yani basıyoruz. Sonra da şu arama yerine basıyoruz. Basamadım. Bunu arkadaşlar buraya bu promo ayırıyoruz. Zaten buna bakın how to redeem a promo code yazıyor. Şu mavi şeyin altında. Ona basıyoruz. Sonra bizi böyle bir yere atıyor. Sonra buradan geliyoruz arkadaşlar. Şurada e, mavi bir tane Code Rain Redeem e, Ption Page yazıyor ya. Ona basıyoruz. Ve arkadaşlar bizi buraya atıyor. Hemen arkadaşlar size şöyle iki tane kod göstereyim. Birincisi tweet, bir dakika yazayım. Roblox. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle yazılıyor. Bunu arkadaşlar git dediğimizde bir dakika oğlum. He arkadaşlar buraya tweet değil de Tweet arkadaşlar Roblox yazıyorsunuz. Git diyorsunuz. Bir dakika. Arkadaşlar böyle tweet Roblox. He arkadaşlar, ben yanlış almışım. Özür dilerim. Arkadaşlar şöyle iki tane E tweet Roblox git diyorsunuz şuradan. Ve şu an bana zaten bu kod kullanılıyor. Hemen silelim. Bir dakika. Ne? Evet. Şimdi buradan da nerede kod? Bir dakika. S Ne? Bir dakika arkadaşlar. Yazıyorum. Arkadaşlar bu kodumuzda Spider Cola e, ve Spider Cola diye yazılıyor. Buradan hemen şuraya da git diye basıyoruz. Aynen bana şu an bu kod kullanıldı diyor. Size ilk defa kullanıyorsunuz böyle e, yeşil bir tane bir şey çıkacak. Hemen geçelim bunların ne verdiklerini. Arkadaşlar bu ikisi e, şu şeyleri veriyor. Yani şu itemleri. Hemen göstereceğim. Şöyle drone arkadaşlar Edgories'e geliyoruz. Şuradan Nisk diyoruz. Ha, pardon, Nisk değil. Soholder diyoruz. Heh, arkadaşlar bize böyle bir e, kuş veriyor. Black Spider Cola'da şöyle bir kola gibi, yani örümcek kola gibi bir şey geliyor. Beraber eski şey taktım. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Bir dakika, telefon. Arkadaşlar bakıyoruz buraya. Var mı oyun? Yoksa adını yazacağız mecbur. Bakıyorum. Yok. O zaman arkadaşlar hazırsınız, baş. Ee, ben yani size de arkadaşlar o oyunu hiç girmediyseniz şu büyüteç tuşuna basarak şuraya search diyorsunuz. Ben bir yazayım arkadaşlar. Island of Move. Arkadaşlar şöyle yazılıyor, Islands of Move diye. Arkadaşlar hemen şuradan büyütece basıyorsunuz. Şu anda yükleniyor. Evet. En üstte çıktı zaten. The Islands of Move. Buna basıyorsunuz. Bir dakika, giremedim. Heh. Gördüğünüz gibi Islands of Move. Yani hemen girelim oyunumuza. Kalemimi alayım ben. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar e, oyuna girdiğiniz zaman böyle bir müzik gelecek size. Şu anda arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Bakın şu turuncu şeye basıyorsunuz. Burada play game değil, redeem code basıyorsunuz. Ve arkadaşlar burada kullanacağımız altı tane e, kodumuz var. Birincisi arkadaşlar şunu büyük sıt rike dur bir dakika Rike büyük A büyük dur ben size göstereyim. Pose. Arkadaşlar şöyle yazılıyor. Strike strike a post diye böyle yazılıyor. Arkadaşlar göndere basıyorsunuz. Hemen arkadaşlar şu mavi tika basıyorsunuz. Evet. Oldu. Hemen şurada arkadaşlar zaten B C gelecek. Diğer kodumuza geçelim. S set tin T S T G. Evet arkadaşlar. Şöyle setting the stage diye yazılıyor. Ve mavi tuşa basıyorsunuz ve böyle bunu da doğru bir şekilde kullanmış oluyorsunuz. Arkadaşlar hemen üçüncü kodumuza geçelim. Arkadaşlar bu çok kısa bir kod. Büyük harflerle hepsi. D I Y diye bir kod.
Hemen mavi tuşumuza basıyoruz ve bunu da başarılı bir şekilde kullanmış oluyorsunuz. Arkadaşlar. Sonunda arkadaşlar e, dördüncü kodumuz War büyük V W War ayırma yok. A L bir dakika büyük L L V World Alive Eleven code dedi. Bir dakika arkadaşlar. World bir dakika arkadaşlar. A L Arkadaşlar söyleyeyim. O Live'nin L'sini küçük L yapacaksınız. Hemen beşinci He, arkadaşlar hemen beşinci kodumuza geçelim. Bu da arkadaşlar get bir dakika Moving de yazılıyor. Bu şekilde ve bunu da başarılı bir şekilde kullanmış oluyorsunuz. Arkadaşlar son bir kod. Bir tane daha oyun var arkadaşlar. Onda da dört tane promo kodumuz var. Hemen onu da göstereceğim size. Victory Lab. Arkadaşlar bu da böyle yazılıyor gördüğünüz gibi. Bunu arkadaşlar mavi tike basıyoruz ve bu da başarılı bir şekilde olmuş oluyor. Şimdi bu oyunun işimiz bitti. Hemen çıkıyorum. Arkadaşlar. Hemen şöyle diğer oyunumuzun adını şuraya giriyorum hazırsanız. Bir dakika arkadaşlar. Evet. Buraya da bir dakika ben yazayım bir. Bekleyin iki dakika. Mansion of Wonder, yani Wonder. Bakın. Mansion of Wonder. Basıyorsunuz abi büyütece.
Heh. Arkadaşlar, biraz aşağı indiğiniz zaman şöyle bir şey çıkacak. Şöyle. Ona hemen girelim Mansion of Wonder'ımıza. Tamam, hemen kalemizi koyalım şuraya. Şöyle. Evet arkadaşlar, oyuna girdiğiniz zaman böyle bir müzik sesi gelecek. Hemen arkadaşlar şöyle ilerleyip şu Get Swag yerine basıyoruz ve Redeem Code diyoruz. Arkadaşlar, burada dört tane kodumuz var. Burası da Tihin, bir dakika. Go bu boom diye bir kod şöyle şöyle yazılıyor gördüğünüz gibi. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Heh arkadaşlar. Things go boom diye bir tane konumuz var. Particle Wizard bir de. Particle Wizard. Evet, şöyle yazılıyor. Aa dur. L bir dakika. Particle Wizard. Evet, şu şekilde yazılıyor arkadaşlar. Ve bunu yaptığınız gibi, şuraya bastığınız gibi başarılı bir şekilde kullanmış oluyorsunuz. Arkadaşlar, şimdi bu arada arkadaşlar F X R T diye bir kodumuz var. Şöyle yazılıyor. Ve bunu arkadaşlar başarılı bir şekilde kullanmış oluyorsunuz şu anda. Ee, board arkadaşlar son kodumuz Board Walk arkadaşlar. Şöyle yazıyor, yazılıyor. Buna bastığınız zaman da arkadaşlar e, başarılı bir şekilde kullanmış oluyorsunuz. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.